Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Slim makinamızla karşınızdayız. Yine sehpamızın üzerinde yarı otomatik olarak 12 voltla çalışıyor komple. Yani bir cep telefonu şarjı kadar elektrik harcıyor. Kalbortaç var, Watson'umuz var. Dökme tekelimiz var, Adıyaman'ımız var. Bir de normal tekelimiz var dökme tekelden harici. Biraz toz, paketin dibi kaldı. Yapacak bir şey yok. Bunu deneyeceğiz bugün sizlerle. Dilerseniz Watson'la başlayalım. Açma kapama tuşumuz, reset tuşumuz ve start tuşumuz mevcut makinamızın üzerinde. Gördüğünüz gibi içine zaten toz atıyorum komple. Şimdi kalbortaçı deneyelim. Şöyle şuraya sıralıyorum. Toz olduğu için içine çok fazla tütün koymuyorum. Yetecek kadar, gördüğünüz gibi. Zaten şu an çok sıkı, yani az tütün koymama rağmen dolumu gayet güzel. Şimdi Adıyaman'a geçelim. İki tane Watson, iki tane kalbortaç sarıyorum her tütün için. Onu da şöyle koyalım. Evet. Yani slim sigarada önemli olan yeterli tütün miktarını koymak. Tütününüzün nemini ayarladıktan sonra herhangi bir sorun yaşamazsınız sarımda. Çünkü bozukmuş. Yerimiz İstanbul'dadır arkadaşlar. Tüm Türkiye'ye kargo ile gönderim yapmaktayız. Şimdi dökme tekele geçiyorum.
Videonun sonunda sardıklarımın hepsinin içini açacağım. İki tane de kalbortaç saralım. Makinemiz birinci derece paslanmaz çelikten yapmışızdır. Şimdi dilerseniz sardıklarımızı açalım. Önce normal tekelimizi, toz tekel, kalbortaçı açıyorum. İçine yaptığı presi görüyorsunuz. Yani toz koydum. Filtresine kadar dolumu yapıyor. Mustafa biraz yakın çek arkadaşım. İçine yapmış olduğu presi görüyorsunuz ve tütün tamamen toz. Görüyorsunuz. İçinden çıkan tamamen toz. Çünkü sardığımız tütün de toz. Şimdi Adıyaman'a geçelim. Filtresine kadar dolu. Şimdi dökme tekeri açıyorum. Bunun içine Adıyaman bile kalmış karışık. Gördüğünüz gibi beton gibi, ne ucunda ne dibinde boşluk yok. Yani hepsini şu an çok sıkı sardım. Kolay kolay sıkışma yapmaz. Sizin görmeniz için. Bakın şu çok sert bir sigara zaten. Yaktığınızda duman bile gelmeyecektir yani. İçinden çıkanı görüyorsunuz. Sipariş vermek için videomuzun alt ve üst kısımlarında açıklama bölümünden sipariş verebilirsiniz. Teşekkürler.